Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir P U B G Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım, sefaletiniz. Arkadaşlar ekranda ve başta görmüş olduğunuz gibi bugün P U B G Mobile yapılmış efsane TikTok videolarını ve editlerini hep beraber inceleyeceğiz. Gerçekten bu editler çok güzel, ben de çok beğeniyorum. Böyle P U B G'nin gaza geliyoruz, atlıyoruz, oradan oraya atlıyoruz, oradan oraya iniyoruz ve ağzımıza vurup lobiye dönüp eksi elli <laughs> rahatlıyoruz arkadaşlar. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu seride şöyle bir kırk like istiyoruz. kırk like geldi mi bunun serisi haline gelecektir arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, bu arada benim TikTok hesabımda hemen açıklama ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Oradan da takip ederseniz çok güzel olacak. Bu videonun sahibinin de kanalını aşağı bırakıyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen aşağıma ve yorumlar kısmına sabitliyorum arkadaşlar TikTok hesabımı. Beni buradan takip ederseniz çok teşekkür ederim. Şuradan da bin takipçi olacağız. Sizleri daha fazla bekleyin istemiyoruz. Şimdi bilmemler nereden kaçıp bir yere çıkıyorlar, geliyorlar, haritalardan dolaşıyorlar, havalarda takla atıyorlar, bir şey yapıyorlar.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şimdi hep beraber onları izleyip gaza girip eksi bin yiyeceğiz arkadaşlar. Hazır mıyız? Bence hazırız. Hadi başlayalım o zaman. Haydi bakalım bismillah. Ay arabanın da güzelliği be. Herkese çıktı bir bizde yok ya. Vallahi diyorum o kadar da ucu harcasak çıkmaz yalnız. Ay çok güzel bir Doki fight'e. Aa, One Man Squad. One Man Squad abi. Ay. Uf. Çok iyi. O Joshua fight'e. yirmi yedi. Bak güzel vurdu. üç yüz yetmiş yedi metreden dört yüz metreden çok güzel sprey attı. Oy Firavun ya çok güzel. Haydi haydi be. Ha ha. Ay onu da havada vursaydı var ya çok güzel olurdu. beş yüz I Q. Vay. Haydi bakalım. Güzelle. Anlamadım ama güzelle. Ay. Arbalet olsaydı çok güzel olur bu arada. Arbalet olsaydı harbi çok güzel olurdu. Ve bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız hemen hızlı bir şekilde abone olup bildirimlerden tümünü aktif hale getirmeyi ve like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. on bin abone çok az kaldık. Hemen like atıp abone olun. Ay. Ay. Güzel oydu lan. Para biliyorum. Aa bizim Westron. Aga. O Gangsta Paradise'la. Ay. Güzel. Aç. Uf.
Bir zaman düşmesin aşk dillerde iddiaya.
Ben arabada giderken vuruşları çok seviyorum gerçekten ya. Bunlar çok benim hoşuma gidiyor. Oy adamın canı bitti.
Layla yavaş. Ay, sen neler neler yapıyorsun ya. Şu vuruşlar da çok güzel. Çok hoşuma gidiyor havada vururken. Aha, bunu ben hiçbir zaman yapamadım. Ben ne zaman yapsam ölüyorum. Aha, en sevdiğim vuruş işte, çok güzel. Hadi. Of. Ay, sen neler neler yapıyorsun.
Düştü birden aklımdan geçmişim gir yer altına. Delirip küfretmeyi istemezdim birden aslında.
Güzel de.
Hep dedim bir evim olsun lan teras katı. Şimdi sahip oldum yıprana.
Bayramda küslük olmaz diye yaptığınız kahpelikleri unutacak değilim. Hala kahpesiniz.
Hayda. Göndermek istediğiniz arkadaşınıza hemen gönderin. Of. Sen neler yapıyorsun? Of, güzel de. Çok güzel de. Refleksler falan üf. Feci yani. Mars. Bizim bütün <laughs> Four Best Players takımı burada. Abi bu ne? Kiminle şu an kimlerlesin? Smoke içi harika harika. Çok iyi.
Trap abi, Trap abi.
Efendim.
Fatih Ligi'nde M yirmi dörtte hareketli bir vuruş yap, istediğini yapacağım.
İyi izle o zaman.
Hayda hayda, burası değerlenecek. Oo ay.
Sağ buraya.
Gerçek hesabı onu bilmiyorum tabi. Ne? Ay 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 Sonzi neler neler yapıyorsun kardeşim. Abi yargı dağıtıyorlar.
Kurak sen yakın ve sen de bana hep uzak dünya. Akrep ve yel kovan zaman, bunlar aklımda yar olan. Geçmişin izleri geri çekilin.
Kim bilir ki halimi, ateşe atıp kendimi çektim çizgimi, geçtim soğuk mevsimi ya. Seni de candan
Güzel. Şu kostüm çok güzel ya. Ben çok istiyorum şu kostümden ya. Ama çıkmayacak. O ne?
Çek sabrım,
Kral bu nasıl oyuncu ya? Vigax.
haline yandım, yardım et.
Ay sen neler neler yapıyorsun. Smoke üçü harika sprey. Bu arada hala abone olmayan ve like atmayanlar varsa hızlı bir şekilde abone olup like butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. on bin abone çok az kaldık. Sizler özel mükemmel çekişlerimiz var. Haberiniz olsun. Hemen abone olup bildirimleri tüm hale getirin.
Мама, просто я такой плохой бой. Если плохо тебе, просто пой, пой.
Bazı arkadaşlarımız var gerçekten T D M'i yaşıyor o fight'ı. Gerçekten yaşıyorlar. Öyle bir oynuyorlar ki ben harbi diyorum şok içinde kalıyorum. Harbi diyorum şok içinde kalıyorum. Çok feci oynuyorlar T D M'de ya. Oy adamı görmeden güzel. Güzel. Çok güzel fake'te. Çok güzel fake'te. Ben bunu yapsam arabanın içinde ölmüştüm.
Alırsa olur. Ay D B S'ler.
Oy Delta. Hadi bakalım o da yine vuruşu ha vay. Güzel. Güzel de. Ama modun en iyi vuruşu değildi bu arada. Geceler seni affetmez.
Gözyaşlarım affetmez, gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez. Ben eriyip giderken buna şahit dostlarım affetmez.
D B S, U M P çok iyi Tommy. Ay. Şarkının devamı gelmedi. <laughs> Şimdi geldi. <laughs> Of çok güzeldi. Harbi Tokyo Fight'ı çok güzel bir ve ikiydi. Gerçekten harika ötesiydi. Bana meydan okumaya cüret eden de kim? Ohoho. Efsane.
Muazzamdı. Cidden muazzam.
Let's go, let's go. Flex on a nigga like run up on a nigga like ten shots on a nigga like live, live like.
Arkadaşlar gece sesinden uyuyamıyoruz, konuşuyorsun dediler.
Ay.
İnanma.
Aman yarabbi.
Huyum değil. Ama sonra sabahları kendi sesime uyanmaya başladım.
Savaş abimizin eli ısınık olunca.
İnsan bazen rüyada olmak istiyor sevdiğini görebilmek için.
Aşkın esaretine kan döküldü. Sevdim.
Ay. Harika oynadı ya oraya. Oksi. Ay ay ay, harbi diyorum efsane sprey tutuyor. Harika sprey. İp gibi gidiyor. Harbi on numaraydı lan. Oy. Hızla geliyoruz ama alt bir eksi bineceğiz. Böyle videolar izliyoruz, bizi gaza getirir. Feci bir şekilde gaza geliyoruz. Oyuna bir giriyoruz, ağzımızın ortasını bomba atıp eksi yüz yiyip çıldırıyoruz değil mi? Onu yaşayanlar hemen bir yoruma belirsin kendisini. Hmm. Ay. Ben ıskılı zannettim.
But I ride with faith in God, so I'm never gonna be a victim. I got enemies in my yard, I got Hennessy in my system. But I ride with faith in God, so I'm never gonna be a
Ay. Gerçekten diyorum. Gerçekten diyorum, harika harika. Gerçekten diyorum, o kadar güzel vuruşlar vardı ki gerçekten muazzam bir şey. O kadar çok bize gaza getiriyorlar. Gerçekten çok feci gaza geliyoruz. Oyuna bir giriyoruz, bizim içimizden geçip dışımızdan çıkıyorlar. Böyle olmaması lazım arkadaşlar. Bizde sıkıntı var. Gerçekten ben yani çok hızlı gaza gelen birisiyim. Atlıyorum. Atladığım anda hemen beni piu, lobiye gönderiyorlar. Tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Aşağı iniyorum. iki leş alıyorum. beş leş alıyorum. on leş alıyorum. Sonra beni tavalıyorlar. Evet. Onun sonra silah benim bir tarafıma sokuyorlar. <laughs> Ama gerçekten diyorum çok güzel bir videoydu. Evet, tabii ki de birinci oluyoruz arkadaşlar. O kadar da kolsuz değiliz yani. Biz az boş değiliz.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu seriye şöyle bir kırk like istiyoruz. kırk like geldiğinde bu serinin daha da fazlası gelecek. Hızlı bir şekilde abone olup bildirimlerden tümünü aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.